Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikinin yeni bölümündeyiz. Ee, bugün normal bir e, Truckers M P'ye girmedim veya da yanıma arkadaşlarımı çağırmadım. Bugün tek başıma bir yük yap-, e, yük götüreceğim, yük teslim edeceğim. Ee, Rusya'dayız şu anda. Petersburg'dayız, Saint Petersburg'dayız. Yükümüzü Turku diye bir yer var herhalde. İsmini o şekilde hatırlıyorum. Oraya götüreceğiz. Yükü aldım. Güzel bir şekilde yükü aldım. Ee, oyunda zaten trafik fazla. Yoğun bir trafik var zaten oyunda da. Siz de görürsünüz oyun içerisinde. Ee, ufaktan yola çıkalım. Şöyle güzel de bir fotoğraf modunda başlatmak istedim. Ee, güzel bir şekilde başlayalım şöyle yolculuğumuza. Ufaktan. Şöyle yola çıkalım. Ee, trafik dediğim gibi yani trafiği arttırdım.
Sola dönün.
İsterseniz size bir sonraki bölümde bu trafiği nasıl kendiniz yapabileceğinizi de anlatabilirim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Problem değil. Ee, zaten basit. Ee, Forza Horizon beş videolarına ara vermeyi düşünüyorum.
Sağa dönün.
Zaten en sonki videoda da belirtmiştim. Bunun sebebi, e, oyunun bu arada yapay zekalar gerçekten çok sıkıntı biraz. Herkes birbirine yol vermeye çalışıyor. Yol tıkanıyor abi. Işık bile kurtarmıyor. Her neyse. Zaten en sonki videoda da belirttiğim gibi, Forza Horizon beş videosunda da belirttiğim gibi, e, oyun kasma yapıyor. Yani benim bilgisayarım artık hani bir yerden sonra kaldırmıyor. Sürekli ayar yapıyorum. Nasıl daha güzel, yani hem iyi kalite olsun istiyorum. Kalitesi kötü olsun istemiyorum. Yani düşük ayarlarda da oynayabilirim oyunu. Kasma, kasmayacak bir şekilde. Fakat lakin bu sefer de, e, görüntü çok kötü oluyor. Yani ben görüntünün de kötü olmasını istemiyorum. Onun için de, e, ara verme kararı aldım. Yeni bir bilgisayarım olursa, yeni bilgisayarım gelirse daha güzel bir şekilde, daha hoş bir şekilde videolara devam edeceğiz. Forza Horizon beş videolarına. Ha, isterseniz yine kanalda hani Forza oyunu olsun istiyorsanız, e, ben yine, e, dördüncü oyunu videosunu çekebilirim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Forza Horizon'ın dördüncü oyununun videosunu çekebilirim. Ee, sizin isteğinize kalmış. Bu arada şu görüntü ayarını yapmam lazım ufaktan. Seçenekler. Ee, S M A en yüksekte kullanıyorum ben oyunu.
Bu S M A artı bir şey daha katıyor. Onu koyduğu zaman, e, oyun bulanıklaşıyor. Hani tamam bu hani fark etmişsinizdir siz de böyle, e, ince şeyler, oyundaki ince bariyerler olsun, ağaçların dalları olsun.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
E, bunlar böyle kesik kesik oluyor ya bazen, böyle görüntüde böyle bozulma gibi oluyor. Onu önlüyor. Fakat bu sefer de oyunu bulanıklaştırıyor. Oyun net olmuyor. Mesela gösterge paneli bile bulaş-, bulanıklaşıyor yani. Onu çok istemediğim için S M A en yüksekte kullanıyorum ama işte gördüğünüz gibi mesela elektrik direklerinin telleri, elektrik telleri değişik değişik gözüküyor. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Şöyle yardıralım. Bu arada size şöyle göstereyim arkadaki trafiği. Yani şöyle bir tık daha yoğunlaşırsa bir ekran görüntüsü alırım. Yolun genişliği çok güzel. Yani dört şeritli bir yol. Çok nadiren karşılaştığımız bir detay. E T S ikide. Tabii D L C haritası olunca bunlara bir tık daha özen gösteriliyor tabii. Şimdi biz bir de arkadaşlarla da şeye girdiğimiz zaman, E T S ikiye girdiğimiz zaman onlar sürekli böyle gazlayıp gitmek istiyorlar. Fakat, e, ben o şekilde sürmeyi çok sevmiyorum. Yani böyle chill takılmayı, yavaş yavaş sürüp oyunun bu şekilde zevkini çıkarmayı seviyorum. E, durum böyle olunca da, e, tek başıma çektiğim videolarda da bu şekilde sürmek istiyorum. Yani belki benim gibi insanlar vardır, böyle yavaş kullanılmasını, kurallara uyarak gidilmesini seven insanlar vardır. Onlar için de hem güzel ve tatlı bir video olacak. E, bu videoda böyle sohbet etmek istiyorum, konuşmak istiyorum. E, kanalın ilerleyişi hakkında, videolar hakkında. E, zaten çok, yani ne uzun bir yolculuk ne de kısa bir yolculuk olacak. Hatta size şöyle göstereyim. üç yüz on beş kilometrelik bir yolculuk. Ne uzun ne kısa. Tadında bir yolculuk olacak.
Soldan devam edin.
Ee, başka neyi söyleyecektim? Ha, kanalın ilerleyişi olarak, e, ben videoları çekiyorum. Videoları editliyorum. Videoları kapaklarına özen gösteriyorum. Her türlü bir, e, özen var. Fakat YouTube videoları önermiyor çok fazla. Yapacak bir şey yok. Yani izleyici sayısı, hani diyorum ki en azından içimden, en azından şeyi geçsin.
Soldan devam edin.
Hani kanalımdaki abone sayısı kadar izlensin. En son attığım videolar genellikle izlenmiyor o kadar. Yani bir Forza Horizon beş videoları bir, bir iki tane var. Onlar sadece izle, e, güzel izlendi. İşte Forza Horizon videosunu da ben çekmeyi çok istiyorum. Fakat ekipmanım, donanımın, donanım, e, el vermiyor. Elimdeki donanım el vermiyor.
E, sistem el vermiyor. Yani kas, kasan bir video da paylaşmak istemiyorum. Kasmayıp görüntüsü kötü olan bir videoyu da paylaşmak istemiyorum. Ya onun için direkt ara verme kararı aldım. Umarım yakın zamanda yeni bir bilgisayar alırım da
Soldan devam edin.
Umarım yakın zamanda yeni bir bilgisayar alırım da e, daha böyle hızlı bir şekilde Forza Horizon videoları gelir. E, normalde beklentilerim oluyordu YouTube videolarıyla alakalı. YouTube videoları izletmeyince yapacak bir şey yok. E, beklentimi düşürdüm sadece. Yine aynı şekilde videoları editleyeceğim, videoların kapaklarına özen göstereceğim. Daha böyle sürekli kaliteli içerikler paylaşmaya çalışacağım. Fakat sadece beklentimi biraz düşüreceğim. Ha, ama şöyle de var. E, hakkını yememek lazım. E, şu bir ayda YouTube'a tekrardan başladığım bu bir ay içerisinde gerçekten çok güzel abone sayısı elde ettim. Yani neredeyse bir ayda bir, bir ayda otuz abone geldi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani bir ayda otuzdan fazla abone geldi. Ee, gerçekten bu durum çok hoşuma gitti.
Sağ çıkışı kullanın.
Yani dediğim gibi abone sayısı çok güzel. En azından bu beni mutlu ediyor. Abone sayımız artıyor. Ee, yüz elli aboneye geliyoruz neredeyse. Şu an benim bildiğim yüz kırk iki aboneyiz şu anda. Bir de geçen sene YouTube videosu çektiğimde bir şey fark etmiştim. Ee, size de bunu söyleyeyim. YouTube videosu çektiğim zaman, e, tabii ki de, e, hani belirli aralıklarla video çekip o aralığı sürekli devam ettirmek gerekiyor. YouTube'un, e, şeye girmesi için, algoritmaya girmesi için biraz. Ben de işte diyorum ki hani iki güne bir olsun. Günlük video çekmek istiyorum ama işte arkadaşlarım da işte ChatGPT'ye de sordum, o da önermiyor. Her gün video çekme diyor. Nedenini de ben de bilmiyorum çok fazla. Yani, e, çekmek istesem her gün de video çekerim. Benim için problem değil. Zaten oyun oynuyorum. Oyun oynadıkça, kaydı açtıkça zaten her türlü video geliyor. Bu arada neyi bekliyoruz? Biz ona da bakayım da. İyi. Ee, videolara, geçen sene videoları attığımda herhalde yağmur yağacak oyunda. Ee, geçen sene videoları attığımda bir şey fark ettim. Videolar belirli bir dönemde izlenme sayısı fazla oluyor. Abone sayısı azar azar artıyor. Belirli dönemlerde ise abone sayısı hızlı hızlı artıp izlenmeler düşüyor biraz. Ben onun nedenini anlayamadım.
Yani YouTube kendince bir sisteme oturtturmuş. Yani yapacak bir şey yok. Ha ben dediğim gibi ben videoları izlenmesi için paylaşmıyorum. Yani atayım video izlensin. Zaten izlenme amaçlı bir kanal olsa, kanalı izlenme amaçlı kursam, e, daha farklı şekilde içerikler çekerdim. Yani sadece oynadığım oyunları değil de daha farklı tarzda öyle popüler olan içerikleri çekerdim. Fakat izlenmek için değil, ben tam tersine anı biriktirmek için videoları çekiyorum. Ha, izlenmesi de hoşuma gidiyor. Videolarımın izlenmesi beni ho-, e, tatmin ediyor, hoşuma gidiyor.
Düz ilerleyin.
İleride de Allah izin verirse, e, bundan da hani küçük de olsa, küçük bir meblağ da olsa gelir elde edeceğim ileride ben bundan.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ya gelirinde de değilim zaten. Ya sadece insanın emeğinin karşılığını alıyor. Bu kadar video çekmişiz. Benim şu an kanalımda elliden fazla video var. En azından onun emeğinin karşılığını veriyor. O güzel bir şey. Evet, bu göbek kilitlendi herhalde. Aynen. O zaman bize de emniyet şeridinin yolu gözüküyor. Şöyle geçsek. İşte yapay zeka ile birazcık böyle oluyor.
Sağa dönün.
Şöyle sürttüreceğiz birazcık ama. Allah. İyi, sürttüre sürttüre de olsa geçtik bir şekilde.
Düz ilerleyin.
Yani o şekilde anlatmak istediğim gibi kanalın ilerleyişi bu şekilde. Ee, şeye gelecek olursak, işte kanal içeriklerine gelecek olursak, ben gönül ister bütün videoları işte dediğim gibi her gün video atmayı istiyorum. Yani gerçekten her gün video atmak istiyorum fakat, e, YouTube algoritmasında çok oluyor bu sefer de her gün video atmak. Ya bunu yüksek aboneli kanallar, yani sisteme oturmuş insan, belli bir kitlesi olan insanlar her gün video atıyor. Benim daha böyle tam böyle oturaklı bir kitlem yok. Ee, zaten abone sayım da az şu anda. Bakacağız. Kanal bir şekilde ilerliyor. Ha işte dediğim gibi gönül ister her gün video atayım. Ee, bir sürü içerik çekmek istiyorum. Kanalda zaten halihazırda zaten bir sürü içerik var. İşte Forza Horizon beş olsun, City Skylines olsun, E T S iki olsun, CarX olsun. Ondan sonra daha önceki serilere baktığınız zaman, bir sene önceki videolara baktığınız zaman şeyler var mesela.
Düz ilerleyin.
Ee, Ghost Region var.
Ee, efendime söyleyeyim. Satisfactory çekmek istiyorum.
Düz ilerleyin.
Benim belki Satisfactory videom var. Yok. Daha yok tabii. Satisfactory videom yok. Yani dediğim gibi çekmek istiyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben iki güne bir video atıyorum. Diyelim ki bugün E T S iki videosu geldi.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Ben bir sonraki videoda Forza Horizon dört videosu paylaşmam gerekiyor mesela.
Düz ilerleyin.
Oğlum ne oluyor? Benim bir sonraki videoda mesela Forza vid-, Forza videosu çekmem gerekiyor. İki gün geçti. Ondan sonra City Skylines videosu çekmem gerekiyor. Orada da iki gün geçti. Ondan sonra oldu dört gün. City Skylines videosundan sonra CarX serim var benim. CarX videosu çekmem gerekiyor. Oldu sana altı gün. Yani iki güne bir video çeksem bile bir, bir E T S iki videosu izleyen adam bir sonraki video için bir hafta bekleyecek.
Sağa dönmeye hazırlanın.
O da sıkıcı. Ha, gönül ister insanlar işte ben benim yaptığım mesela, eee, ben normalde bir YouTuber'ı izliyorsam, bir yayıncıyı izliyorsam ne atarsa atsın izliyorum ama insanlar genel anlamda öyle değil.
Sağa dönün.
Adam mesela E T S iki videosu izliyor. Mesela E T S iki oynayan adam belki CarX'i sevmiyor. Forza'yı sevmiyor. Mesela misal veriyorum. City Skylines oynayan adam belki Forza videosu sevmiyor.
Düz ilerleyin.
Ha benim zoruma gidiyor mu? Gitmiyor. Beni darlayan bir şey de yok. Ben yine o videoları çekeceğim. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez. Giş- Şey, ha, sınır geçidi. Şuradan şöyle geçelim. Sağdan mı gidelim? Ha. Bazen en sağda şey olmuyor. Şöyle duralım. Belgeleri kontrol etsinler, evraklara. Ama genel anlamda gerçekten kanal çok iyi ilerliyor ya. Ben gerçekten mutluyum. Ee, videolar gerçekten bu aralar aceleye geliyor. Sebebi ise hayatımın yoğun geçmesi. Hem fitness'a gidiyorum, hem pilates'e gidiyorum. Pilates'te eğitmenliğim var. Sertifika aldım. Pilates'te sertifika aldım. Pilates'i devam ettirmem gerekiyor. Fitness'ı devam ettirmem gerekiyor.
Sağa dönmeye hazırlanın.
E, durum böyle olunca da gün içerisinde yoğun oluyor. Bir de yol da var. Yol da çekiyorsun, yemek yiyorsun.
Sağa dönün.
Düzenli beslenmeye dikkat ediyorum.
Ya bunların hepsi bir zaman olduğu için, zaman içerisinde olduğu için, e, YouTube'a da dar bir zaman kalıyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Onda yapacak bir şey yok. Ya yine videoları editleyip paylaşmaya çalışıyorum. Bazen hani diyorum iki güne bir video atayım ama bazen o bozuluyor. Üç güne bir oluyor. Bazen dört güne bir oluyor. Ama genel anlamda, genel anlamda kanala iki güne bir video geliyor. Bu adam neyi bekliyor?
Sola dönün.
Korna çalmak normal E T S ikide işe yarıyor mu bilmiyorum. Işığı bekliyormuş. Biz ışığı görmedik, trafik lambasını. Yani korna çalmak gerçekten işe yarıyor mu bilmiyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bazen korna çalıyorum gidiyorlar. Bazen korna çalsam da hiç iplemiyorlar.
Sola dönün.
Bilmiyorum yani neye bağlı gidiyor bu adamlar, hiç belli değil. Şöyle biz araya girelim. Zaten o bekliyormuş, tamam. N P C'ler birbirlerine çok yol veriyorlar. Yani herkes duruyor. Kimse de demiyor ki tamam abi ben geçeyim bu sefer de demiyor. Yol kilitleniyor.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Özellikle bu göbeklerde ve kontrolsüz kavşaklarda oluyor bu. Ee, kontrolsüz geçişlerde falan oluyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kontrolsüz, e, neydi onun ismi ya? İsmini unuttum. Yol ayrımlarında. Işık olmayan yol ayrımlarında oluyor. Çok çok trafik oluyor. Kilitleniyor yol yani. Şuradan yardıralım. Ne kadar kilometremiz kalmış bu arada bizim? yüz elli yedi. Evet, mesela bu adamlar neyi bekliyor? Ya beklediği, bekleyebileceği bir şey yok aslında. Niye bekliyorsun? Koskoca yolda illa buluyorlar bekleyecek bir şey. Yani durum böyle. Videolarda etkileşim az. Onu fark ettim. Ee, yorum az oluyor.
Beğeniyi zaten hiç şey yapmıyorum. Kafaya takmıyorum. İnsanlar beğenir beğenmez. Kimsenin kafasına silah dayayıp da videoya beğen diyecek halimiz yok. İnsanlar beğenmek isterse beğenir, beğenmek istemezse beğenmez. Ama biz yine de ben şey olarak, sözlü olarak değil de görüntü olarak işte videonun başlangıcına ve sonuna, e, abone ol kısmını görüntü olarak koyuyorum. Görüp de hatırlayıp da beğenmek isteyen beğenir, beğenmek istemeyen beğenmez. Ben hiç beğeniyi kafaya takan bir insan değilim. Beğeniye bakmam bile. Yani kaç kişi beğenmiş diye adam akıllı öyle oturup da bakmam her videoya.
Sağdan devam edin.
Şuradan yardıralım. Adamlar bildiğin üstümüze sürüyorlar koca yolda. Bir de Forza Horizon beşte bir bahtsızlık var bizde şu anda. Ee, en sonki çektiğimiz videolarda bir bahtsızlık var. Yani bir türlü birinci olamıyoruz. Ya zaten modifiyeli araba yok. Yani güçlen, güçlendirilmiş bir araba yok altımızda. Stok arabalar kullanıyoruz. Stok arabalarla da gerçekten, e, yenilmez Drivatar'da birinci olmak çok zor. Gerçekten çok zor. Yani gerçekten yenilmez Drivatar'da çok zor. Yani adamlar da yani ben sıfır hata oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama yenilmez Drivatar'larda Drivatar'lar da sıfır hata oynuyor. Zaten onların bir açığı var. Zaten söylemiştim. Yenilmez Drivatar'ların bir açığı var. Ee, ilk, ilk iki virajda, e, çok, e, şey böyle düzensiz hareket ediyorlar. Çok böyle fren yaparak hareket ediyorlar. Ön taraf tabii uçuyor. Ön tarafta karmaşa olmadığı için, kalabalık olmadığı için ön taraftakiler yardırıyor. İlk işte üç kişi beş kişi neyse yardırıyor onlar. Şöyle yavaşlayalım.
Arka tarafı hızlı bir şekilde geçebilirseniz ön tarafa da rahatlıkla yetişebiliyorsunuz. O şekilde bir açığı var. Zaten videoda da söylemiştim. Kanka sen niye fren yapıyorsun? Ben onu anlamıyorum ya. Yani neden fren yaptığını çözemedim beyefendinin. Şimdi de gaza basıyor. Dur lan. Dur. Dövmeyeyim seni. Evet mesela şekil A. Ben buna ne yapayım? Kafalama gireyim mi böyle? Çok değişik hareket ediyorlar ya valla. Bak mesela. Trucker S M P girişi yaptı adam mesela, anlıyor musun? Direkt Trucker S M P girişi yapıyor adam. Hiç sağına soluna bakmadan bam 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 diye gidiyor adam. Çekmek istediğim bir sürü seri var da.
Sağdan devam edin.
Şu an Forza Horizon beşe ara verdiğim için Forza Horizon beş yerine bir seri koymam lazım YouTube'a. Ne olacak onu seçeceğim. Forza Horizon beşin yerine devam edecek olan seriyi belirlemem gerekiyor. Ona göre bir yani yorumlara da yazarsanız hani şu seri gelsin, şu seri devam etsin diyorsanız yazabilirsiniz. Bende zaten bir sürü oyun var. Eğer varsa, söylediğiniz oyun varsa onu çekmeye çalışırım. Bu kanalda daha böyle League of Legends, Valorant tarzı videolar gelmiyor. C S olsun, League of Legends, Valorant ki ben onları da oynuyorum.
Düz ilerleyin.
Ee, ama bu kanala videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü oranın kitlesi bambaşka bir kitle. Ee, kanalı da böyle çorba etmeye de gerek yok. Ya ben bu kanala daha çok böyle simülasyon, yarış, yarış, hikaye tabanlı oyunlar. Bu şekilde devam etmek istiyorum.
Sağdan devam edin.
Böyle Ee, şimdi C S, League of Legends, Valorant videoları da bu kanala çekersem kitle çorba olacak. Bir de izlenme de az olur. Şimdi şöyle, kanala League of Legends videosu geldi. League of Legends oynayan adam geldi, videoyu izledi. Ama bir sonraki attığım video mesela E T S iki. Adam diyecek ki ben League of Legends oynuyorum, League of Legends videosu izliyorum sadece.
Sola dönmeye hazırlanın.
Yani diğer oyunları benimsemiyor adam. Mesela E T S iki videosunu sevmiyor. İzlemez ki. O adamı nasıl izleteyim ben? Kafasına silah mı dayamam lazım?
Sola dönün.
Onun için bu tür şeyleri daha böyle farklı kanallar açıp o şekilde devam ettirmemiz lazım. Zaten fark ettiyseniz League of Legends kanalları League of Legends'ta işte Riot Games'te oyun oynuyorsa League, League of Legends, Valorant takılıyorlar. P U B G Mobile oynuyorsa P U B G Mobile'i bozmuyor çok fazla. Takipçi sayısına bağlı bir de. Dert etmiyorsa o ayrı, yine çeker videosunu da.
Düz ilerleyin.
Oğlum ne oluyor? Bunlar yavaşlar.
Sola dönün.
İşte dediğim gibi böyle kanalı çorba etmeye gerek yok. İnsanların kafasını da karıştırmaya gerek yok. Bu tür içerikleri ayrı ayrı kanallarda videosunu çekerim. Zaten League of Legends kanalım var. O kanalda bir ara video çekmeye başlayacağım. Kanalı açtım. Ee, kapağı falan arka planı çok güzel oldu. Oturtturdum onu. Fakat şu an video yok. Videoyu da oturtturmaya başlayacağım ona. O kanalda video çekmeye başlayacağım. Bu arada nerede olduğumuzu da göstereyim size. Saint Petersburg'dan çıktık. Buradan Rusya'dan çıktık. Böyle Tar- Tartu'ya kadar geldik. Şurayı unuttum ya. Nasıl unuttuysam artık. Kafama tüküreyim. Burası hangi ülkeydi unuttum ben. Hatta yazar ya şurada. Estonya. Estonya'dayız. Nasıl unuttum ben ya Estonya'yı?
Düz ilerleyin.
Bu arada şehri güzel yapmışlar. Bu D L C güzel. Rusya D L C'si güzel. Yollar böyle genellikle şeye benziyor. İsveç, Norveç yollarına benziyor. Yollar çok güzel. Zaten İsveç, Norveç taraflarına oyun içerisinde giden varsa bilir. Aşırı güzel yollar. Ee, şehir detaylarını da çok iyi yapmışlar. Yani detaylı bir şehir var.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Oğlum, şerit takip sistemi sinyal verince kafayı yiyor.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Bak. Kendi kendine kırıyor lan.
Sola dönün.
Şöyle geçelim biz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Oyunu da gündüz gözüyle başlayıp akşam da bitirdik.
Sola dönün. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Şuradan da aracımızı park edelim. Nereye park edeceğiz? Heh, tamam. Ona göre yolumuzu şey yapalım. Ayarlayalım. Kamera açısını da kokpitte bu şekilde yaptım. Ee, aynasız tır olduğu için aynalar birbirine daha yakın. Görüş açısını da ayarlayarak her iki aynayı da gördüğünüz gibi sağa sola bakmaya gerek duymadan görebiliyorum. Sağ ayna birazcık daha küçük gözüküyor ama yine de bir şekilde hallediyorum. Şöyle birazcık sağa sol yılan yaparak gidiyoruz ama şuradan düzelttim. Şöyle güzelce park ettik tırımızı. on numara. Bir tık sağ taraftan birazcık çıkmışız ama olsun. Şöyle kapatalım tırımızı. Verelim abi yükü. Evet. Bu yolculuğumuzun da sonuna geldik. Ee, tırımızı da bu şekilde böyle bıraktık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda birazcık sohbet ettim. Biraz çenem düştü. Ama video böyle çok boş geçmesin diye konuştum biraz. Ee, o şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.